Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı, bereketi, huzuru evlerinize olsun arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Songül şefiniz arkadaşlar poğaça mayalayacak. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşayım. Şöyle beş yumurtanın beyazı hamura, sarısı da üzeri için. Şöyle kenarda dursun. Burada beş su bardağı, yani bir litre süt var. Şöyle bir litre süt arkadaşlar. <clears throat> üç su bardağı da su. Tam üç su bardağı da su koyacağım. Birini koydum. Bu ikincisi. Bu da üçüncü. iki su bardağı da sıvı yağ. Birini koydum. Bir tane daha alayım. Güzel bir hamur elde edeceğim arkadaşlar. Şöyle yağını boşaltayım. iki su bardağı da sıvı yağ. iki maya. onar gramlık iki tane. Burada beş kaşık toz şeker. Onu da aldım. <clears throat> Malzememi iyice karıştırayım. <clears throat> Daha düzelemedim. Bakalım pazar ertesi doktora gittiydim cuma günü. Pazar ertesi ne söyleyecekler. Şöyle tuzunu da şu unun üzerine septim. E, bir dolu yemek kaşığı da un. Şey tuz. Bunu hamurun içerisine alıyorum. Şöyle dibini az bir çakayım. Burada da şöyle altı kase dolu dolu un. Ellerimi yıkadım. Bunu güzelce şöyle kenarından karıştırarak hamurumuza başladık. Değerli arkadaşlarım. Şöyle azar azar yedirdiğimiz zaman hamuru daha güzel karışım oluyor.
Şimdi güzelce ben bunu özleşene kadar yoğuracağım.
Mesut da beni şeye yazdırmış.
Hamur kıvamıma geldi. Hemen hemen. Biraz daha hamuru yoğurayım. Parlak bir hamur oldu. Yumuşak. Kulak memesi yumuşaklığında. Fazla serti de güzel olmuyor.
Zaten az var.
Hamurum tamam. Bakın. Sakız gibi bir hamur oldu. Top cam gibi parlıyor. Biraz da mayalansın. Hamurum tamam arkadaşlar. Bakın. Fosur fosur kabarıyor, görüyorsunuz. Çok güzel olmuş. Bu da kaşarla beyaz peyniri karıştırdım. Şöyle elimi hafif yağlıyorum. Bunu güzelce şöyle bir mandalina büyüklüğünde. Benim hamurum çok arkadaşlar. Hani az değil. Çünkü ben burası on beş kişilik yapıyorum. Bunların ben hepsini aynı şekilde yumak yapacağım. Yumaklarımı yaptım. Bakın arkadaşlar, fosur fosur. Görüyor musunuz? Sakız gibi şişiyor kendi kendine.
Şimdi bunları şöyle kenara açayım. Şöyle elimizle yaydıktan sonra arasına peynirli kaşarı, hem beyaz peynir var hem kaşar var arkadaşlar. Arasına koyduktan sonra şu katını üzerine alıp şöyle kenarlarına bakın. Bunları böylece e, fırın tepsisinin altına fırın kağıdı serdim. Bunları güzelce yerleştireceğim. Biraz da tepside mayası gelsin. Tepside maya geldiği zaman daha güzel oluyor poğaçalar. Yumuşacık. Böyle birer tutam birer kaşık kadar peyniri aldıktan sonra şöyle bir katını üzerine katlayıp kenarlarına. Elimize yapışmıyor zaten, yağlı hamur olduğu için yapışma olmuyor. Ben bunların hepsini aynı şekilde yapayım. Şimdi bu tepsinin yumurtasını süreceğim. Ee, biraz bekledi, böyle pişireceğim. Tepsi mayasını da alsın. Yumurtasını da sürdüm arkadaşlar. Şimdi bu kenarda beklesin. Fırını açacağım, ısınsın. İkinci tepsiyi de yapıyorum. Öbürü dinleniyor. Bunu da yapacağım. O kızardığı zaman bu dinlenecek. Aynı şekilde katlayıp kenarlarına bastırarak parmaklarımızın ucuyla ikinci tepsiye geçtim.
Şöyle hafif dokunduğun zaman açılıyor. Bir tabak büyüklüğünde arasına peynirini koyduktan sonra üzerine hafifçe katlayıp bakın şu kenarlarını bastırarak bu dinlendi arkadaşlar. Fırında aldım yüz seksen dereceye. Şimdi bunu fırına veriyorum. O kabarsın. Ben ikinci tepsinin yumurtasını sürüp kenarda bekleteceğim. İkinci tepsiyi de koyuyorum arkadaşlar. Bakın. Birinciyi çıkardım. Şöyle bakın canlarım. O kadar güzel oldu ki. Yani inanılmaz bir güzellik oldu. Yani pastanede böyle bir poğaça kesinlikle olamaz. Arasına da bakalım. Çok sıcak, çok. Bakın. Kaşarlar erimiş. Sünger gibi. Arkadaşlar arkası da önü de çok güzel kızarmış. Şöyle keselim. Fakat elim yanıyor. Bakın arkadaşlar içine de. Diş diş aynı içi burgul gibi. Yumuşacık. Kanalımda kalırsanız, sonuna kadar destek verirseniz Songül şefinize. Allah şimdiyken hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın arkadaşlar. Burayı da hazırladım. O da zaten kızardı. Şimdiyken hepinize teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın. Mutlu ve bereketli kalın bakın. Songül şefinize abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.